Bu iş böyle. Bak yem yiyince suya koşuyor, anladın? İyi günü var, kötü günü var. Meşakkatli, duman olur, görünmez yani. Kurt gelir, dalar koyuna. Biz küçükten beri yetiştiğimiz için bu işi yapabiliyoruz yani. Yeni gelen, arkadan gelen nesil bunu yapma şansı çok zor. Alışmış hep hazır, kolay para kazanmaya. Biz zorluk çektik. Kar, yağmur, gün geldi iyi yedin, gün geldi oldu, olmadı. Böyle yani. Buna duruma göre işte üç gün beş günde yem veririz. Arpa, tuz, kepenk. Tabiat mesela öldükçe, ot kurudukça koyun giderek daha aç kaldığı için daha fazla yem vermek gerekir, anladın? Bunu seveceksin yani, hayvanı seveceksin ki bunu yapabilesin, anladın mı? Bu aynı insan küçük çocuk gibidir yani. İşte hava soğuk olduğu zaman ben burada hanım var, gördüm, koyarım koyunu hana, kar yağdığı zaman. Ben burada hava olduğu zaman yirmi gün daha dururum, yirmi beş gün daha yani tahminen. Ama çok kar yağdı, koyunun karnı doymadığı zaman ineriz aşağıya işte köyleri. Hı hı.
Zaten nasıl sıkıntı yaşarsın? Bura ne kadar yayla da olsa e, çevrede yaylalar var mesela, arkada var. Kendi yaylan olsun. Çayırları olduğu için, inekleri olduğu için yani yurtların içine koyunla giremezsin. Duman olur. Kurt gelir, koyun bölünür yani yarısı başka tarafa gider. Gayet dikkat etmek lazım yani bu yayla olmakla beraber her şey istediğin gibi olmaz. Sıcak olur. İşte koyunun bazı özel rahatsızlıkları olur hayvanın, onu anlaman gerek. Böyle bir, böyle bir şey işte bu. Sigortadan emekliyim. Yani maddiyat olarak çok büyük sıkıntılarımız olmadı. Çok çalıştık, kazandık, kaybettik. Burada bu çayırı şeye biçtiririz. Bayburt'tan balya, traktör gelir biçer. Balya yapar. Aşırı bir masrafımız var yani aşırı. Gelirimiz de var, giderimiz de ne kadar olduğunu tabi bilemeyiz yani sene sene. Şu ana kadar yani namerte muhtaç olmadan çalıştık. Geçinip gideriz işte. Ee, iki bin dörtte babam vefat etti. O günden sonra bu işle uğraşırım. Bin tane koyun yaptım. üç yüz tane yaptım, sattım. Sıkıntı çekmedim. Araklı'dan bir arkadaşlara verdim. Paramı getirdiler. Çoluk çocuğa ev aldık, yer aldık. Yani normal memuriyet şeyinle bana mesela şu anda desen ki sana yirmi bin lira aylık vereyim de gel çalış. Ben yorulduk yani. Bizim ancak kendi işimizle belli bir düzenimiz var. Böyle. Bizim hayatımız bu mesela. Ha, çağırırsın eline gelir. Ha, gel. Bak. Bu hayvan olmadan beraber eğitilmiştir bu hayvan. Anladın? Bu böyle.
Bak gördüğüm burası Arnastal Yaylası. Karşısı Sıçan Yurdu, onun orası Sarıdaş Yaylası. Şu dereden aşağıya olan üç sene dört sene içinde burada bir talan oldu. Evler yapıldı. Bir kısımlarını geldi işte kapattılar. Şu anda yani bizim yaylada yeni bir ev yapma diye bir durum yok şu an için. Eskiden buranın düzeni yapılmış kırk tane elli tane ev vardı. Şimdi var burada üç tane yaylada belki iki bin tane ev. Ne elektrik yetiyor, belli bir kimseler suyu fazla kullanıyor, suyu olmayan var. Benim mesela burada inek sağma makinem getirdim, hiç kullanamadım. Elektrik yeterli değil. Böyle sıkıntılar var bu yaylalarda. Yolları yeterli değil, bakan yok. E, yaylalı kendi arasında cami, bazı sorunlar var yani uzlaşamıyor. Birbirinden arbede var. Böyle bir sıkıntılar var bu yaylalarda yani. Şimdi evlerde her şey, şehirde ne varsa evdeki elektronik olarak her şey olduğu için yeterli olmuyor. Elektrik yeterli değil. Ee, bazı sıkıntılar var ama işte böyle idare ediyoruz yani. Yapacağında çok bir şey yok işte. Belli on gün, yirmi gün sonra burada bir tane adam bulamazsın. Kuşlar, gargalar bile aşağıya indi yani tabiat ölüyor, insan gibi doğuyor. Mayıs on beşte bu dağlar başlar şenlenir. Ondan sonra onuncu ayın on beşi, yirmisi derken onuncu ayın sonundan sonra dükkancılar kalır. Hayat bu dağda biter.
Eskiden nasıl fakirlik vardı mesela? Çok eskiden ben bildiğim zaman koyun. Şu anda koyuna arpa, ot, samanın iyisini, en iyi şekilde hayvanı bakmaya uğraşıyorsun yani. Bu da neden dolayı geliyor? Hayvanı ne kadar iyi bakarsan hem sağlıklı oluyor, hem satışında hem kuzusunu daha iyi bakıyor. Daha verimli yani artık eski şekilde değil, bilinçli. Tekniğe mümkün oldukça uyup bilinçli şekilde mesela bunu bakmak. Ben mesela burada han yapmışım, şu anda ondan istifade ediyorum. İçeride gübre var. Ben mesela gübreyi serası olanlara veriyorum. Şu anda hanı bilmiyorum gördüm mü, dolu içerisi çuvalları. Makine getirdiler. Şu bahçeleri yapan küçük makinelerle beraber. Günlükçüler geldi, doldurdular çuvalları. bin beş yüz çuval aldılar. Şu anda ötekini de alacaklar gelip seraya döküyorlar. Doğal gübre yani doğal. Normal suni gübre biz bahçeye vuruyoruz, çayıra. Bir ton gübre dört bin lira. bin beş yüz liradan dört bin lira olmuş. Aşırı bir fiyatlılık var yani. Bu o kadar etkiliyor bütün, herkes etkiliyor. bin lira, bin iki yüz lira olan iyi saman iki bin beş yüz lira, üç lira. Geçen sene aldık arpa bin iki yüz lira, şimdi şu anda üç bin beş yüz lira bir tonu. İmkanlar dahilinde mücadele ediyorsun yani, yapabileceğin bir şey yok. Burada mesela hayvan bugün tuz yemiş, yem yemiş, su içmesi gerek. Bu bölgede su daha çok olduğu için buralara geliyoruz işte, suyunu içiyor. İnekle de falan çekildiği zaman daha sakin. Koyun hayvanı gürültüyü sevmez. Araba mesela korna vursa kaçar yani hayvan o kadar. Yani koyun hayvan inek olduğu gibi görmeyeceksin onu onun. Bir anlayacaksın dilinden. Bu işte doğal olarak mesela yüz tane koyun olanın yirmi tanesini zayiat olur yani. Bunu yapacak bir şey yok. Bu tabiat olayı.
Ölür. Tahmin etmediğin koyun yavrulamaz. İki tane kuzu yapar, ölür. Yani bunlar doğal bir şeyler. Benim kendim mesela en fazla bakabileceğim üç yüz dört yüz civarında. Ondan fazla olduğu zaman zayiat o kadar oluyor. Böyle işte. Bizim yaşantımız böyle. Yani iki aşağı üç yukarı. Türkiye'nin geneli olarak ben çoban saklamaktan randıman alamadım. Kendim gece gündüz olmak üzere yirmi dört saat hayvanlarla kendim ilgilenirim. Ben hastasını, iyisini, kötüsünü görürsem rahat ederim. Başka türlü yani riskli bir iştir bu. Şu görmedin şu koyun arkaya döndü mesela kurt orada saldırır koyuna. Hiç bu, bu kadar böyle bir şey diyeyim sana. Şu anda Afganlı çoban aldım. Türk aldım. Kendim yaptığımdan başkasından ben randıman alamadım. Herkese tavsiyem budur yani. E, kendinin bu tamamen üniversitede okumak gibi küçükten eğitimini göreceksin. Hayvanın dilinden anlayacaksın. E, ne yer, ne içer, ne suyu içer. Bunları bilmedikten sonra bunu yapmam, başarmam mümkün değil yani. Bu görünür ki dağdaki çoban. Dağdaki çoban kültür olarak, her şey olarak, bir insan olarak her şey bilmesi gerekir yani. Olay oturmasını, kalkmasını, insanlara saygısını olduğu sürece yapamayacağı, muvaffak olamayacağı hiçbir şey yoktur. Bizim burada yaylada herkesten, bir komşularımızdan en küçük bir sıkıntımız yok. Geçiniriz, namerte muhtaç olmadan Allah herkesin işini rast getirsin. Benden bu kadar, sana da hayırlı günler. Ama kızın çoban videosunu sen mi çektin?